2022 yılında engelliler lehine değiştirilmesi gereken haklar neler? Engelli bireyler ve engelli aileleri için 2022'nin çok daha mutlu geçmesi temennisiyle videomuza başlamak istiyorum. 2021'in başından beri 2022 senesinin seçimden önceki yıl olduğu için birçok konuda stratejik bir öneme sahip olduğunu belirtiyorum. Bazı haklarımızı genişletebileceğimiz, bazı haklarımızı ise sıfırdan alabileceğimiz bir sene olacak 2022. 2022'de özellikle son 6 ayında çok daha fazla iyileştirme olacağı kesin. Yani 2022 bizler için gerçekten güzel bir yıl olacak. Hangi konularda ne yapılmasını istiyorsak dile getirmemiz, yani kamuoyu oluşturmamız şart. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütüyüz biz aslına bakarsanız. Ama bir türlü gereken birlikteliği sağlayamıyoruz. Daha kaliteli bir yaşam sürebilmemiz için üzerimizdeki yılgınlığı atmamız ve birlik olmamız şart öncelikle. Çünkü kaliteli yaşamak en çok bizim hakkımız ve hak verilmez alınır. Sorunlarımızla yüzleşip çözümlere odaklanmamız gerekiyor. Bu konuda da devletimizin üzerine ne düşüyorsa bunları talep etmeliyiz. Burada anlattıklarımı resmi mercilere de ileteceğiz. Yani sadece sanal alemde kalmayacak bu bilgiler. Aralık ayının 22'sine kadar engelli bireylerin en çok talep ettikleri konuları yorumlara yazın arkadaşlar. Gözden kaçırdıklarımız varsa ekleyelim. Beklentilerimiz arasında ilk sırayı çeken, videosunu da çektiğimiz üzere ÖTV muafiyetinin kaldırılması konusu var. Yeniden değerleme kapsamında engelli raporuyla ÖTV muafiyeti üst limiti yaklaşık 450.000 TL oldu. CİMER'e yaptığımız başvurular sonucu hepimize gelen yanıt bu. Fakat Cumhurbaşkanı'nın ÖTV üst limitini değiştirmesi veya kaldırması yetkisi sadece bir imzasına bakıyor. Onun için bu kadar diretiyoruz bu konuda. Bakanın yaptığı son açıklama da ÖTV konusunda iyileştirme geleceğini gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın İzmir'de Engelliler Günü'nden önce yaptığı konuşma bazı iyi gelişmelerin olacağı konusunda bizi heyecanlandırdı açıkçası. Cumhurbaşkanımızın engelliler ve engelli aileleri hassasiyeti ve bazı konulara çok hakim olması bizim için gerçekten gelecek adına olumlu fikirlerimizin olmasını sağladı. Engelli raporuyla ÖTV muafiyetli araç alacak olan kişilere olması gerekenden daha fazla rakamlar söylenmesi ve bayilerin haksız kazanç elde etmeye çalışmaları bizzat devletin yeni oluşturacağı bir birim tarafından denetlenmeli ve yüksek fiyat veren markalara ağır yaptırımlar gelmelidir. ÖTV muafiyetinin kaldırılması konusundan sonra engelli dernekleri ve federasyonu olarak en çok gerçekleşmesini istediğimiz konu çözgerli çocuklara bakan anne veya baba fark etmeden sosyal güvencelerinin olması.
Hayatlarının neredeyse tamamını evlatlarının bakımına ayıran ebeveynlerin sigorta primlerinin devlet tarafından ödenmesi ve erken emeklilik haklarından yararlanmasını istiyoruz. Çocuklar için hassasiyetimiz büyüklere göre çok daha fazla. Bundan dolayı da bakım maaşlarının asgari ücretle aynı olmasını istiyoruz. Araç alanların engelli maaşları ve evde bakım maaşlarının kesilmesi konusu gözden geçirilmelidir. Gelir kriteri yönetmeliği kaldırılmalıdır. Otomobil almak zenginlik göstergesi değil, zorunlu ihtiyaçtır. Bu uygulamanın tamamen kaldırılması gerekmektedir. Vasi olan kişi ek kararla araç almaya çalıştığı zaman önüne hakim reddi diye demokrasiye hiç yakışmayan bir engel çıkmaktadır. Devletin bu konuda da inisiyatifi tek bir hukuk insanına bırakmaması gerekiyor. Engelli raporu ile otomobil alımı çok ciddi ve hayat kurtarıcı bir olay. Engelli bireylerin ve ailelerinin yaşam standardı bir otomobil ile inanılmaz seviyede yükseliyor. Ama gelin görün ki X şehrindeki sulh hukuk hakimi engelli ulaşımı ve konforu için sınırdaki bir SUV araca olur verirken başka bir şehirdeki hakim araç alımı oluru vermiyor ve senin neyine büyük pahalı araç, sen git normal sedan bir araç al diyor. Kesinlikle bu keyfi uygulamanın önüne geçecek net bir yasa çıkmak zorunda. Bunun yanı sıra vasilik için ve ek karar için bazen 6 ay bekleyen insanlar var. Maalesef pandemiyi bahane edip de çalışmayan ve işini boşlayan kurumlar yüzünden engelli aileleri çok mağdur oluyor. Süreli rapor alanlar da bu süreçler yüzünden araç alamıyorlar, hakları yanıyor. Bu sürecin de kısa tutulması, hatta bir ay içinde yanıt vermeyen mahkemelere, hakimlere yaptırım uygulanması gerekiyor. KPSS son dönemlerde neredeyse KPSS'ye eşdeğer bir sınav olma yolunda ilerliyor. Sorular maalesef son 4 yılda çok zorlaştırıldı ve sınav amacından tamamen çıkmaya başladı. İlk dönemlerdeki sınav düzeyine çekilmesi gerekiyor sınavın ve kamu kuruluşlarına açılan engelli kontenjanının tamamen doldurulmasını istiyoruz. Bu rakam şu an olması gerekenin yarısı kadar maalesef. Kontenjanın doldurulması için atamaların daha sık gerçekleştirilmesi gerekiyor tabii. Engelli bireylerin rehabilitasyon hizmetleri, yardımcı cihaz, tıbbi sarf malzemesi gibi hayati öneme sahip ihtiyaçlarının büyük bir bölümü devlet tarafından karşılanmıyor ya da yeterli değil. Sağlık tesislerinde erişim hala çok düşük. İşaret dili bilen personel ve özellikle doktor olmayışı ciddi sorunlar yaratıyor. Toplam 469 hastaneden bilgi edinmeye yanıt veren 385 hastanenin %62'sinde işaret dili bilen personel yok maalesef.
Engelli raporu çıkartmada da birçok sorun mevcut maalesef. Bunların başında hastalıklara verilen engelli oranlarının standart olmayışı ve doktor inisiyatifinin oran vermede çok ön planda olması gerekiyor. Engelli oranlarında çizelgede tam bir standart tutturulamadığı için doktorlar ileride kendilerine hesap sorulmasın mantığıyla maalesef birçok engelli bireye hastalıklarından hak ettikleri oranı vermiyorlar ve mağdur ediyorlar. İl Sağlık Müdürleri bu konuda doktorları uyarmalı ve sıkı denetimlere tabi tutmalıdır. Ulaşım konusunda da birçok problem var. Yapılan araştırmaya göre Türkiye'deki belediye otobüslerinin %60'ında rampa yok ve tekerlekli sandalyeler için uygun değiller. Uygun olanlarda da birçok belediye otobüsü şoförü rampayı kendileri indirmiyor. Ya vatandaştan yardım bekliyorlar ya da engelli kişiyi almadan yola devam ediyorlar. Bu konuda da ciddi iyileştirmelerin yapılması şart. İşkur tarafından engelli bireylere iş kurmaları karşılığında verilen hibe 65.000 TL. Günümüz şartlarında hiçbir anlam ifade etmiyor bu rakam. Bu rakamın en az 150.000 TL olmasını bekliyoruz. Ve verilecek olan hibelerin iş kurduktan sonra fatura karşılığında değil de iş kurma süreci öncesi verilmesi gerekmektedir. Zira zaten iş kurmak isteyen engelli bireylerin çoğunda bu paralar bulunmuyor. Engelli bireylere verilen değer ve yaşam haklarına gösterilen özen bir ülkenin medeniyet seviyesini gösterir. Bu sadece yönetim olarak değil, toplumsal olarak da yerine getirilmesi gereken bir görev. İskandinav ülkelerine bakıyorsunuz, engelli bireyler için parklarda özel salıncaklar bile mevcut. Tekerlekli sandalyelerle çocukların binip eğlenebileceği oyuncaklar ve oyun alanları mevcut. Ulaşımda sırf engelli bireylere ayrılan otobüslerden engelli bireyler için çalışan hastanelere kadar çok güzel imkanlar sunuyorlar vatandaşlarına. Ülkemizde ise engelli bireyler böyle haklara sahip olmadıkları için evlerinden çıkamayıp hayata küsüyorlar. Sosyalleşmek isteyenler ise dışarıda o kadar fazla zorluklarla karşılaşıyorlar ki onlar da zamanla pes edip maalesef kendi dünyalarına çekiliyorlar. Engelli park yerine park eden araçlar, engelli rampalarını kapatan araçlar, asansör koyulmayan üst geçitler, asansör olsa bile engelli bireylere yer vermeyip kendi binen bilinçsiz insanlar, engelli bireyleri ulaşım araçlarına almak istemeyen şoförler, sırf yasal engelli kadrosunu doldurmak için engelli çalıştırıp mobbing uygulayan firmalar, okullarda engelli çocuklara karşı takınılan tutum ve engelli çocuğu olmayan ailelerin sınıflarda engelli çocuk istememeleri, yani sayılamayacak o kadar fazla toplumsal problem var ki hem yönetimsel olarak hem de toplum bazında daha çok alacağımız yol var.
Hep söylediğim gibi engelli dernekleri, federasyonları çok daha aktif olmalıdır. Hem siyasilerin hem de toplumun bilinçlenmesi eğitimle olur. Engelli hakları için bu eğitimler zorunlu olmalı ve yasal olarak desteklenmelidir. Sağlıcakla kalın dostlarım.